Bir oradan şey.
Kanka.
Ne açayım dayı?
Emre.
A ah sana vassana aç.
Ne?
Ah sana vassana Muhammed Sürmeli.
Bekle bir saniye.
O şarkı çok güzel Ferdi.
Evet.
O şarkı harbiden güzel. Bak bunu dinle kafayı yiyeceksin.
Açıyorum dayıcım bir saniye. Geliyor.
Nasıl, nasıl kankam, iyi misin?
İyiyim Ferdi, sen ne yapıyorsun kankam?
Sağ olasın.
Ses ver oğlum, bu ne ya?
Teşekkür ederim.
Ne?
Ateş abi.
Ses ver ses. Bu ne?
Geliyorum.
Ateş abi teşekkür ederim.
Geliyor mu Ferdi ses?
Geliyor.
Buna, bunu biliyorsundur ya, eşlik edersin.
Beni kim gidiyor beni aşkında. Beni kim gidiyorsun aslı. Şey söyleyeyim mi? Nasıl gidiyorsun attım aşkında. Gidiyor aşkında. Benim aşkında gidiyorsun bellaktan. La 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 la.
Çok iyi ya abi, çok iyi bu yetenek ya. Farklı bir yetenek yani, anladın mı?
Teşekkür ederim. Ben sana şey söylerim mi? Karanlıktan korkmaz oldum.
Ferdi sesi duymadan söyleyemiyor mu? Sesi mi duyması lazım?
Dur, evet.
Sesi duyması lazım aynen, değil mi Ferdi?
Ya Ferdi bir şey diyeceğim.
Melodiyi duymam lazım. Melodi, melodi.
Ferdi sende kulak şey telefon vardı böyle kulağına koyup söylüyordun.
Ha. Dur dur bekle.
Onu yapsana.
Melodiyi duyması lazımmış, melodiyi. Şimdi Muhammed'le bir düet yapabilir. Lan ne yapıyorsun, operasyonda mısın? Çık. <laughs> Tövbe tövbe.
Tamam yaparız.
Ne yapıyorsun ya sen Muhammed?
Oo güvenlik nasılsın bakalım?
Ne yapıyorsun sen? Neredesin dışarıda ya?
Ünlü Polemen Ferdi Güler'de.
Neredesin?
Dilan Polat almaya mı gidiyorsun lan?
Devreye atıyorum devreye. Oğlum onu aldılar zaten lan.
Lan ne yapıyorsun oğlum sen dışarıda?
Evet. Gidiyorsun merak etme, gidiyorsun bana. Beni gidiyorsun bana, gidiyorsun bana.
Oğlum devreye atıyoruz dedim sana.
Gidiyorsun beni gidip gidiyorsun bana. Gidiyorsun bana gidip gidiyorsun bana. Beni gidiyorsun gidip gidip. Enerji.
Aa, enerji şarkısını aç. Enerjiyi söylesin, enerjiyi. Emre. Enerjiyi aç.
Bekle açıyorum. Açıyorum.
Enerji.
Ya Muhammed kapat şu feneri. Biz suçlu değiliz. Bak benim dellendirme ha beni.
Evet arkadaşlar.
Burada
Ya bu adam iyi ki
Hediye atın.
meslek arkadaşlar
kendini kaptırdı ya.
Hediye atın arkadaşlar, hediye atın. Hediye atmayı unutmayın.
Enerji geliyor Ferdi, enerji geliyor.
Geliyor geliyor. Geliyor. Ferdi geliyor. Geliyor.
Beni gidim damarları gidiyorsun bana. Gidiyorsun bana gidim damarları benim. Beni gidiyorsun bana gidiyorsun bana. Hele gidin enerji, bunu senin enerji. Gidiyorsun bana gidim gidiyorsun. Enerjine gidiyorsun beni gidin ana.
Ferdi devam et.
Enerjine gidiyorsun dedi beni bana. Enerjime gidiyorsun bana gidim gidin. Beni gidiyorsun nene enerjimi bana. Gidiyorsun bana gidim enerjini bana. Gidiyorsun enerjini gidiyorsun bana. Enerji.
Ferdi yetenek abi. Bence Muhammed'den daha iyi. Hatta Muhammed'le bir düet yapmaları lazım.
Teşekkür ederim. Bir de sana şeyden okuyayım mı?
Ne dedin sen?
Karanlıktan korkmaz oldum.
Senden daha iyi kardeşim bu adamın sesi, tamam mı? Senden daha iyi.
Karanlıktan korkmaz oldum.
Ateş eyvallah.
Sen benim sesime kurban ol.
Eyvallah Ateş. Ya ne sesim var lan?
Yıllarca peşinde koştum. Uğruna deleler tepeleri açtım.
Dayıcım sesi güzel ha. Sesi güzel.
Karanlıktan korkmaz oldum.
Yo ses güzel abi, seste bir şey yok.
Var var ses var.
Yıllarca peşinde koştum. Uğruna deleler tepeleri açtım.
Adamın sesi güzel.
Muhammed bir düet mi yapsan sen acaba bununla? Ucube güvenlik.
Valla yaparız.
Olur.
Yaparız abi.
Yazar mısın?
Tamam eve git ya. Ne yapıyorsun sokakta ya sen?
Evet.
Oğlum gidiyorum gidiyorum. Biraz sıkıntılar vardı, onları hallettim.
Ne yapıyorsun dışarıda?
Tamam.
Ya mahalleyi mi koruyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun?
Oğlum senin gibi öyle Amerika atmıyoruz kendimizi. Buranın emniyetini sağlıyoruz işte.
Ya bırak git evine, Allah için evine git
Evet abi bekliyorum.
Abi ya.
ya.
Yürü evladım beni.
Evine git Allah için ya. Muhammed, ay şey, e, Ferdi, sende bir şarkı vardı ya.
He?
Neydi onun ismi ya?
Bir dakika az, az sus bir dakika.
Efendim.
Bir, bir- iki dakika bir sus. Can.
Ha.
Sokaktakiler rahatsız oluyor oğlum, bir sus.
Şifre mi yazdın?
Millet rahatsız oluyor.
Ne diyorsun?
Dur bir dakika.
Lan ne diyorsun oğlum, evine git, beni delirtme, ne rahatsız oluyorsun ya.
Bir, bir şey, bir şey var diyecekler, bir sus.
Ferdi,
He. Efendim kanka.
senin e, sö- açmamızı istediğin bir şarkı var mı? Açmamızı istediğimiz bir şarkı.
Şey, e, karanlıktan korkmaz oldum.
Hemen açıyorum. Hemen bir saniye.
Karanlıktan korkmaz oldum aç. Aynen onu en iyi onu söylüyormuş.
Karanlıktan korkmaz oldum. Bana hediye atın arkadaşlar.
Aç onu beraber.
Hediye, hediye.
Ama yetenek abi ya. Harbi yetenek var abi. Bir şeyler var
Hediye atın,
Ferdi
bunda ya.
hediye.
geliyor. Ee, geliyor.
Haydi bakalım.
Evine git adi herif, evine git.
Oğlum bu mu lan?
Allah'ın cezası, evine git. Evine git.
Sus.
Ferdi.
Evet.
Açtım bu mu?
Evet. Yok bu değil. Karanlık. Evet bu bu.
Bu değil değil ya.
Karanlıktan korkmaz oldum.
Doğru şarkıyı da açamıyorsun Emre.
Yıllarca peşinde koştum. Uğruna tepeler, tepeleri açtım. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinde koştum. Uğruna deleler, tepeleri açtım.
Muhteşem ya.
Ama Ferdi bir şey diyeceğim.
Vallahi muhteşem abi.
Kurban olayım çok kısa kesiyorsun.
Harbi muhteşem ya.
Ee, şimdi şey, nasıl biliyor musun kanka?
Ya.
Bizim ee, şimdi çok klipe gittim ya.
Tamam.
Akşam Marol Kafa'yla görüştüm. Marol Kafa. Onur, On, Onur beni yenemedi.
Nerede görüştün onunla?
Onur, Onur Selmik yenemedi beni.
Dayıcığım Mef'ten Ansızın şarkısı çok güzel.
Abi sen farklı bir adam ya. Bu farklı bir adam abi.
Mef'ten, Mef'ten Ansızın.
Yetenek var abi bu adamda.
Mef'ten Ansızın şarkısını çok güzel söylüyormuş bu arada.
Aynen Mef'ten biliyor musun ansızın?
Evet.
E biliyor biliyor.
Biliyorum.
Nasıl bilmez dayıcığım kurban olayım.
Ya onu da söyle bakayım bir. Ama arkaya açman lazım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ansızı aç.
Benim şarkıyı niye söylemiyor kardeşim?
Aa açmadan söyleyemiyorum abi.
Ne kardeşim?
Benim şarkıyı niye söylemiyor?
Ya söyle.
Senin şarkı ne?
Mef'ten ansızın.
Ah, ah, ah sana bak sana söylesene birader.
Ya kardeşim kimse bilmiyor senin şarkını, bir sus be.
Nasıl bilmiyor? Dur adam biliyordur bir dur.
Aç hele Emre oradan.
Bir dur adam söylesin ya.
Ferdi, Ferdi, Ferdi.
He.
Geldi.
Gidiyor benim etler bu dini benim. Beni kim aşkım, beni kim aşkım, bir de kim aşkım da beni kim attın, bir de attın. Loy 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 loy. Bir de kim ansızın, ben sandım kansın, bir de benden kim aşkım, bir de kim beni kim ansın, bir de kim kardeş. Loy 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 loy. Ansızın gidiyor bir kere kansın.
Muhteşem ya. Harbiden muhteşem. Ee, Korto yayında mı şu an Muhammed?
Teşekkür ederim.
Vallahi hiç görmedim. iki üç gündür adamı göremiyorum.
Bir dakika dur. Korto'ya bir bakayım ya.
iki üç gündür göremiyorum.
Bakamıyorum ki dayı. Muhammed eve geçtin mi Muhammed?
Ha geçtim şükür ya.
Tamam şu şarkını aç da şu Ferdi ile bir düet yap ya. Ahsana bassana.
Bilmiyor mu? Bir, bir sorayım. Dostum biliyor musun benim şarkıyı?
Biliyorum.
Her şarkıyı biliyor.
Söylesene.
Her şarkıyı biliyor. Her şarkıyı bilmediği
En
Açayım mı?
şarkı.
hangi şarkı dinlediğin bir şarkın varsa
Açayım mı?
Muhammed sen açsan daha iyi olur Muhammed. Senin açman lazım.
O zaman dur masaya geçin bekle.
sen aç, aç kanka.
Geç şu masana ya. Geç şu masana ya. Korto'yu alamıyorum dayı şu an. Dolu.
Can abi sen hangi şarkı istiyorsun?
Vallahi bana hiç fark etmez. Sesin kalitesi ortada ya.
O ah sana vah sana'yı çok seviyor.
Ben ne söylesem dinlerim ben.
Astara bastara pur pur astara bastara.
Yok baba öyle değil ya dur dur.
Öyle değil değil. Bak şimdi bir Muhammed söylesin sen onunla düet yaparsın tamam.
Ferdi
Dur ben açayım dur.
Evet.
bekle bir saniye.
Öyle deme, öyle deme.
Bak şarkı şöyle. Ah sana vah sana arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa.
Nemin astına astamanı Astama astama inisi vardın.
Ah sana yazık sana kıyamazdım sana ama farkın yok senin de.
Astama işini vardın. Astama astara gidiyorsun hayata gidiyorsun vallahi bu gece ben
Vallahi
Evet.
güzel güzel astara astara gidiyor haydi gidiyorsan astara astara
Muhammed'den iyi. Vallahi Muhammed'den iyi.
Arada yazarım ama.
geleme gel ama gidiyorsun gel ama.
Vallahi
Abi seksen
Çalışmadan böyleyse,
Muhammed'den kat kat iyi abi.
Bu arada ben e,
çalışmadan böyleyse çalıştığı zaman düşünemiyorum.
desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Aynen kat kat iyi. Emre bir dakika
ben Can'ı
Geldi.
çıksana şu Korto'yu alayım bir, bir sor bir şey soracağım
Can'ı tebrik etmek istiyorum. Bir dakika.
Tamam dayı.
geleceğim. Alacağım seni.
Tamam tamam.
Bir saniye.
Evet.
Can e, Amerika'da konser vermişsin kardeşim sahnede Ah Sana Vah Sana'yı seslendirmişsin. Çok tebrik ediyorum bu arada.
Boş boş konuşma adam benim canımı sıkma. Lan
Ee, evet.
Çok gerçekten <laughs> çok çok keyif aldım.
Korto nereden yayın açıyor lan? Ee, Ferdi bir tane kız var onunla şarkı söyleyebilir misin? Düet yapabilir misin?
Yaparız abi.
Tamam alıyorum bekle.
Allah.
Ben üniformamı
Buse.
Merhaba selam.
giyip geliyorum.
Efendim.
Nasılsın, iyi misin?
Ferdi de şarkı söylüyor. Onunla bir düet yapar mısın? Onun sesi de çok iyi. Sen bayağı bir şey yaparsın yani.
Nereden katılıyorsun?
Ee, Bursa'dan katılıyorum. Sen nereden katılıyorsun Ferdi?
Ankara'dan katılıyorum.
Ya ikinizin ortak bildiği bir şarkı. Ne biliyorsun Ferdi sen şu an? Bildiğin şarkılarda ne var?
Ben şey biliyorum. E, Kapanmaz yaramı.
O ne Ferdi ya?
O ne Ferdi?
Hakan Altun'un kap Kapanmaz yaramı.
Ha kapanmaz yaram. Kapanmaz yarayım var ya bir tane kapanmaz.
Bak.
Hatır...
Kapanmaz yarayı.
Biliyorsun değil mi Buse onu?
Oo, biliyorum.
Biliyor musun?
Ama bir tek nakaratını biliyorum.
Tamam sen.
Tamam.
Tamam ikiniz birden ee, sen piyanoyla biraz bir şeyler yap, Ferdi girer zaten.
Dur, şey Cengiz Kurtoğlu mu söylüyordu onu?
Evet evet.
Dur, bir de onu
Arkadan da
Ha, o şarkı.
söyleyeyim.
açabilirsin.
Dur.
Karadeniz biliyor musun? Ellerimi tutan.
Karadeniz mi?
Ha?
Biliyorum. Aloe Vera Deresi biliyorum ama bir tek.
Okuyorum. Bir, iki. Ellerimi tutana, gözlerime bakana, seni benden alana, haram ola sunarım. Seni benden alana, haram ola sunarım. Ben seni alacaktım, param yok ki de param.
Sen ne yapıyorsun ya?
Seni benden alana, haram ola sunarım.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun sen?
Ellerimi tutana, haram ola sunarım.
Kardeşim ağzına sağlık be. Vallahi efkarlandım.
Hemen salla o kelepçeyi, hemen salla.
Ağzına sağlık.
Hemen salla, fırsat geldi değil mi?
Oğlum efkarlanınca otomatik oluyor. Bu ben elinde olan bir şey değil.
<clears throat> Buse.
Abi.
Evet.
Eh,
İkinizin ortak bildiği bir şarkıyı söyleyin Buse. Ferdi'nin
Tamam.
tamam.
de senin de.
Kapanmaz yarayım ama buradan piyanoyla söyleyemem. Hadi bir iki üç dediğimde kapanmaz yaradan. Aynı tondan gireceğiz ama sen bana ben sana eşlik edeceğim.
Tamam mı Ferdi? İkiniz birden giriyorsunuz.
Ben de gireyim.
Ee, biraz e, önce
Ben de gireyim mi?
Sen de gir, arada bir gir. Sen boş arada gir ama çok girme yani. Çok duymak
Ben
dur.
istemiyorum sen, arada gir.
Ee, önce dur hele.
oğlum ben de şarkı markı söyleyeyim mi?
Önce sen söyle sonra ben söyleyeyim. Sıra sıra.
Tamam ben arada giriyorum o zaman tamam.
Tamam arada gir he.
İyi tamam. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Bu kadar biliyorum.
Na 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 na. Kapanmaz yarayı, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
İşte bu ya.
Na na na. Açan konca çiçekler kırılmadan kırıldı senin o yorgun yıllar. Kapanmaz yarayı, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Açan konca çiçekler kırılmadan kırıldı
Muhammed şarkı bitti. Ne zaman gireceğim Muhammed?
Ya ben bulamadım yolunu ya, şey çıkaramadım.
Senin o yorgun yılların. Gördün mü?
Bir daha gir, sen de nakaratı gir bari, sen de gir. Bu nasıl şarkıydı lan, ben anlamadım. Herkes nakaratı söylüyor.
Bunu ezbere bilmiyorum oğlum ben ya.
Abi bence de başka yerini bilmiyoruz bence bu şarkının.
Ben size bir tane e, karaoke yapayım.
İyiydi. Sesin çok güzel. Müthiş.
Bir dakika ben,
Tamam sen yap bakayım, bir Ferdi araya girer.
Teşekkür ederim.
Aynen siz bir düet yapın aynen.
ben size bir karaoke yapayım.
Aynen.
Bir dakika.
Yapıştır gelsin bakalım.
Geliyor baba.
Bu, bu adam da söyleyemiyor ya ama. Neyse.
Can sen de söylesene lütfen. Kapanmaz yere. Herkes söyledi.
Susar mısın? Susar mısın? Susar mısın?
Yok senin zaten ah sana vah sana bugün çok güzel söylemişsin.
Neyi lan söylemişsin? Ben şarkı söylemedim.
Can abime armağan olsun.
Boş boş konuşma.
Ah sana vah sana söylemişsin ya oğlum sahnede.
Ya boş yapma, şarkını söyle hadi ya.
Hediye atın arkadaşlar. Bir,
Geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bayağı senkronizasyon söylediniz. Tebrik ederim. Nasıl bu kadar söyleyebildiniz senkronizasyon?
İyi oldu iyi. Evet evet iyiydi.
Teşekkür ederim. Evet, çok güzel oldu. Ben çok beğendim ya.
şeyden okuyayım mı? E, Hakan Altun'dan. Şeyden e, bu
Gönül yarası söyleyelim mi? Gönül yarası. Biliyor musun onu?
Ama ben o şarkı
ben şey biliyorum. Dur bir dakika. E, dur şimdi şarkılarında.
Neyi biliyorsun ya sen? Harbi biliyor musun?
Oo, Ozan Koç.
Bak gönül